Kahvaltılar bitti mi? Yes.
Benimki bitti.
Aferin size. Şimdi ne yapacağız?
Bittiyse neden böyle yapıyor?
Çok yedim yani. Uf, fena bitti. Efsane bitirdim. Oo falan diye, değil mi? Ben öyle algılıyorum senden. Şimdi kahvaltımız bittiğine göre dişlerimizi fırçalıyoruz. Sonra spor mu? Ben dışarı çıkarız diye düşünmüştüm ama bugün günlerden ne?
Şimdi günlerden pazartesi.
Pazar. Bugün günlerden pazar ve hep birlikte biraz sonra bir partiye gideceğiz. Doğum günü partisine.
Ne?
Bilin bakalım kimin partisi?
Hazır mısın? Kimin partisi olduğundan ziyade söyleyeyim. Bilin bakalım kim orada olacak.
Evet, bugün halamlar.
Ben kimin prensesiyim?
Halamlar.
Evet. Halamlara gidiyoruz bugün.
Ben
Söyle bakalım Rüzgar. Ben kimin prensesiyim?
Emir'in.
Emir orada olacak. Kimin yengesiyim?
Benim.
Oradaki herkesin yengesiyim gerçi ben. Yenge bu hafta, bugün bu sefer şey vermek istedim Derya'ya.
Kimin kankisiyim ben?
Ben Derya'nın yengesi. Sen kimin kankisisin anneciğim?
Emir.
Efe.
Efe mi? Peki.
Efe benim abim.
Efe senin abin. Ha, şimdi oldum.
Ben neyim?
Sen nesin? Sen kuzenişkoların en tatlısın. Hadi o zaman dişlerimizi fırçalarım.
Bugün.
Fırçalarım dişlerimizi.
Fırçalalım.
Dişlerimizi fırçalayalım. Üstümüzü giyinelim. Hazırlanalım. Evet, Rüya şimdi banyoya girdi. Bir süre oyalanır. Etrafa bakınır. Burada niye gelmişsin? Ne yapacağım?
Anne beni çekmiyorsun.
Diş macunu tanıtır. Böyle bekler, bekler, bulur. Diş fırçasını getirir.
Arkadaşlar orijinal.
Bakalım ne kadar sürecek Rüya'nın diş fırçalayıp çıkması.
Tutar mısın?
Süre tutacağım. Bekle. Rüya bakalım kaç dakika sürecek.
Tamam. Bir saniye dur.
Başlıyorum. Başladım. Ben sana dedim dişlerini fırçala diye. Bekliyorum. Bakalım ne kadar sürecek. Eminim çok bekleyeceğiz daha. Dın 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 dın. Ne oldu? Kronometreyi sen mi seçmek istiyordun bak. Rüya dişlerini fırçala de ve dolansın etrafta. Sen fırçaladın mı? 17 saniye bitti bile. Hadi Rüzgar, seni bekliyorum.
Ben de.
Kim daha önce dişlerini fırçalayacak? Ben geçeyim içeriye oturayım. Nasıl olsa daha çok uzun sürecek bu iş. Eminim. Evet. Şarjlı fırçanın sesi yeni gelmeye başladı. Devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor fırçalamaya. Ne oldu?
Macunu bulamıyoruz.
Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Var mı?
Süreyi Rüya'ya tutuyorum. Gel otur yanıma, bekleyelim ne kadar sürede bitecek. Sonra sen git kendin fırçala, olur mu? Gel otur burada, şimdi Rüya'yı bekleyelim. Bakalım ne kadar sürecek. Ben onu fırçala dedikten sonra bir de 1 dakika oyalanma süresi oldu. Bakalım ne kadar sürecek şimdi. Hala bekliyorum.
Bitti.
Sen efsanesin ya. Ben tebrik ediyorum. Durduruyorum hemen. 2 dakika. Allah, durduramadım. 40 saniye falan diyebilirim Rüya. O kadar hızlıydın. Şimdi bakalım üzerini değiştirmen ne kadar sürecek? Sıra sende Rüzgar. Başlatıyorum süreni. Hazır mısın?
Anne sıra bana yapmak istemiyorum.
Neden?
Anne sıfırla yapalım, tekrar başlatalım.
Tamam anneciğim de Rüzgar sen niye yapmıyorsun?
Peki tamam hadi gel. Durdurdum.
Sıfırla.
Sıfırladım. Haydi o zaman gel senin üstünde kombin bakalım biz. Evet Rüya, kombinini yaptın mı? Allah'ım! Yatak yine toplanmamış.
Asıl kombinim bu değil aslında.
Asıl kombinin başka mı? Ne giyeceksin?
Kombinimi bu düşünüyorum.
Bakayım. Ay bildiğin sen parti şey mod 10.
Deri etek.
Ay çok vallahi çok da güzel olmuş. Ben bir şey söyleyeyim mi sana ama?
Asıl kombinim bu değil ben.
Şahsi fikrim. Bak altına böyle birazcık farklı kumaş patlak bir parça giyiyorsan üstüne daha basic bir şey, sade bir şey giymen lazım.
Ama ben böyle parılsı olma.
O zaman onun altına da daha sade bir şey giymen lazım bence. Yine sen bilirsin. Peki. Hadi o zaman giyinelim üstümüzü.
Dizimi de taktım.
Seninle Rüzgar'a da kombin yapalım hemen. Arkadaşlar biz bugün doğum günü partisine gidiyorsunuz. Benim Türkçeme ne oldu? Çekim ekleri falan hepsi gidiyor.
Gidiyoruz. Siz de geliyorsunuz.
Siz gidiyorsunuz arkadaşlar, ben kalıyorum. Arkadaşlar biz biraz sonra doğum günü partisine gidiyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dışarı çıkacağız. Heyecanlıyız, hazırlanıyoruz. Ne yapıyorsun annem? Havlu gibi dürdün büktün onu. Pullarına bir şey olmaz inşallah. Bu arada arkadaşlar Efe ve Emir'le de çok eğlenmeyi unutmayalım. Bizden bu kadar. Başka ne diyecektim? Bir şey diyecektim, unuttum ben ya. Rüzgar bu arada dedim ki dişlerini fırçalayacak. Tek başıma fırçalamak istemiyorum dedi. Ben de bunu yapmalısın falan filan uzun uzun konuştum konuştum konuştum. Sonra dedim ki hadi gel ben bugünlük yardım edeyim. Senin değil babamın yardımını istiyorum dedi ve benim çıt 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 postaladım. Bir dakika, söyleyeceğim şey şimdi hatırladım. Bu arada Başak abla doğum gününe çek, doğum gününe de video çek ve bunları bizimle paylaş diyorsanız eğer yorumlarınızı yazın. Ben o zaman ne yapıyorum? Gidiyorum, Rüzgar'ın kombinini hazırlıyorum. Kendimi de hazırlıyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ve let's go gidiyoruz.
Bay bay.